Merhabalar, ben E-fidancim nokta com'dan Sabit. Size bu videomuzda meyve fidanların dikim zamanları hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, meyve fidanını dikerken e, dikkat edilmesi gereken hususlardan biri de dikim zamanlarıdır. Meyve fidanlarında tüplü olarak tabir ettiğimiz meyve fidanları on iki ay, yılın on iki ayı dikilebilmektedir. Ama açık kök fidanlarda ise, yani e, sezonsal olan fidanlarda ise Kasım ayının son haftası ile Nisan ayının üçüncü haftasına kadar dikim yapılabilmektedir.
Evet.
E, bunun nedeni açık kök meyve fidanlarında e, fidan uykuya yatmadan önce dikim yapılamaz.
Evet, çünkü fidanın yaprakları hala üzerinde.
Evet.
Yaprak dökmesi gerekiyor, değil mi?
Tabii ki yaprakları hala üzerinde olduğu için bu fidan çalışıyor demektir. Yani sürekli su ihtiyacı ve besin ihtiyacı ister fidan.
Evet.
E, bu fidanı biz yapraklı olarak sökersek kökünü topraktan ayırdığımız için bu fidan hala su isteyecektir.
Evet.
O yüzden e, kendindeki suyu, içinde bulunan suyu e, tamamen harcayarak bitirecektir ve e, dolayısıyla kuruma alacaktır.
Evet.
Yani demek istediğim, açık kök fidanlarımızı Kasım ayının son haftasıyla Nisan ayının üçüncü haftasına kadar dikebiliriz. Tüplü meyve fidanlarımızı ise yılın on iki ayı hiçbir sıkıntı olmadan üzeri yapraklı olsa bile dikebiliriz. Benim size söyleyeceklerim bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E fidancım nokta com üzerinden e, fide, fidan ve tohum siparişlerinizi verebilirsiniz. yüz T L üzeri kargo bedava uygulaması yapılmaktadır.